Asıl yükseliş şimdi başlıyor. Borsa İstanbul görkemli bir Temmuz ayını geride bırakmak üzere. Yer yer düzeltme endişeleriyle geçse de Temmuz ayının sonuna geldiğimiz bugünlerde borsa adına olumlu haberler ve göstergeler ardı ardına gerçekleşiyor. Ülkemizin kredi risk primi yedi yüz seviyelerini görmesinin ardından seçim sonrası ekonomi yönetiminde yapılan değişiklikler ile üç yüz doksan bir seviyelerine inmiş durumda. Ekonomi adına rasyonel adımların atılması piyasada bakışı pozitife çevirmesiyle birlikte Merkez Bankası Başkanı Hafize Erkan'ın son açıklamaları da borsa adına oldukça olumlu. Hafize Gaye Erkan yapmış olduğu sunumda yıl sonu enflasyon beklentisini yüzde elli sekiz seviyesine çıkardıklarını açıklamasının yanında mevduat faizlerini düşük tutarak varlıklara zarar gelmesinin önüne geçmek istediklerini belirtmesi paranın borsaya yönlendirilmesi anlamına gelmektedir. Mevduat faizleri düşük olduğu sürece borsaya talep devam edecektir. Tüm bunların yanında bir başka olumlu gösterge ise, bugün itibarıyla görülen grafikte dolar bazında düşen trendin kırıldığı ve iki yüz altmış dolar seviyesinde gün sonu kapanışının gerçekleştiğidir. Bankalar ve Sabancı, Koç Holding gibi borsanın köklü şirketlerine yabancı yatırımcının giriş yaptığı da göz önünde bulundurulduğunda borsada asıl yükselişin başında olduğumuz söylenebilir.